Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdi Özüağ. Donanım Haber nokta com olarak bugün Philips ve A O C monitörlerin Türkiye'de düzenlediği e, tanıtım etkinliğindeyiz. Burada bu sene içerisinde göreceğimiz, hem Philips tarafında göreceğimiz hem de A O C tarafında göreceğimiz yeni nesil monitörler var. Yanımızda da e, bu işin yöneticilerinden Mustafa Gümüş var. Kendisiyle Türkiye pazarı ve bu ürünler üzerine konuşacağız. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar Erdi Bey.
Şimdi burada yeni monitörler var. Hem Philips tarafında yeni monitörler var, hem A O C tarafında yeni monitörler var ama öncesinde bilen zaten biliyor. Bilmeyenler için Philips diyoruz, A O C diyoruz. İki farklı markadan bahsediyoruz. Çok kısaca bu marka algısını tam olarak bu iki marka nerede duruyor? Aralarında organik bağ var mı? İşin arka tarafını bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, Philips zaten yıllardan beri Türkiye'de faaliyet gösteren bir marka çeşitli ürünleriyle birlikte. iki bin dokuz yılından itibaren Philips monitör grubundaki satışlarının üretim ve pazarlama kısmını e, Uzak Doğu firması T P V isimli bir firmaya devretti. E, ama bu e, firma, T P V firması üretimini yapıyor fakat Philips tüm kalite kontrollerini falan kendisi yapıyor zaten buradaki ürünlerin. Aynı zamanda T P V'nin e, Uzak Doğu'da yüzde altmışa yakın pazar payının olduğu A O C diye bir markası daha var. Bu tamamen kendisine ait olan bir marka. Türkiye'de e, iki bin dokuz yılından beri bu devir işlemi yapıldıktan sonra A O C ile birlikte Philips aslına bakarsanız aynı üretici firma üzerinden getirilen ama e, farklı distribütörler, farklı kanallar üzerinden satış yapılan iki marka haline gelmiş oldu. E, Türkiye'de bir ofisimiz mevcut. Her ikisinin birlikte e, faaliyet gösterdiği. <clears throat> Yaklaşık iki bin on beş yılında yüz yetmiş beş yüz seksen bin adete yakın iki markanın toplamda satış yaptığını görüyoruz. iki bin on altı yılında da bu rakamı daha yukarıya çekmek, pazar payımızı yüzde yirmi yirmi beşlere çıkarmak gibi bir amacımız var açıkçası.
Ben işin mutfağını biliyorum ama yine de ilk defa duyanlar ya da Philips ve A O C tarafındaki bu bağlantıyı ilk defa e, hissedenler açısından e, şirket tarafında Philips monitörleri ve A O C monitörleri tam olarak nereye, hangi kullanıcı kitlelerini e, konumlandırıyorsunuz?
Şöyle, e, Philips monitörler dedi, on sekiz buçuktan kırk üç inçe kadar çok çeşitli bir e, ürün gamına sahip aslına bakarsanız. Philips daha çok B iki B, yani de, bu B iki B dediğimiz kurumsal ve e, corporate ürünlerle ilgili yatırımlar yapıyor. Burada daha çok zaten o ürünlerle ilgili şeyler göreceksiniz, farklı modeller göreceksiniz. Bunun yanı sıra tabii ki son kullanıcıya, tüketiciye yönelik tasarım ürünlerimiz de mevcut. Ama A O C tarafında biraz daha böyle, e, tüketiciye yönelik, aynı onunla birlikte E, oyunculara yönelik çok ciddi yatırımları var A O C'nin. E, birazdan detaylı olarak belki siz de göstereceksinizdir zaten. Farklı modellerle yaklaşık e, yedi sekiz tane farklı modeliyle hem kavisli olsun hem kavissiz olsun çeşitli I P S, T N panelleriyle, düşük milisaniyeleriyle oyunculara yönelik yatırımlarının ciddi şekilde arttırdığı bir yıl olacak iki bin on altı aslına bakarsanız A O C için. Bu şekilde bir ayrım yapabiliriz ama her türlü ürün dediğim gibi on sekiz buçuktan kırk iki inçe kadar her iki markada temin edilebilecek, bulunabilecek ürünler.
Şimdi o zaman biraz da buradaki yeni monitörlerden e, bahsedelim. Şimdi özellikle bilgisayar tarafında, bilgisayar dünyası için e, pek çok donanım firmasının, donanım üreticisinin e, son iki senedir bel bağladığı konuların başında gaming alanı, yani oyun alanı geliyor. Herkes oyun tarafında, oyun markası, belki oyun alt markasıyla beraber e, yüksek performansı ve görece belki yüksek fiyatlı ürünlerle piyasada, e, piyasayı büyütmeye ve piyasadan pay kapmaya çalışıyor. Şimdi A O C tarafında oyun monitörlerine aşinayız. Burada zaten e, Agon ismini de duyurusu belki daha önce yapılmıştı ama burada siz de Agon ismini tekrar vurgulamış oldunuz. A O C'nin oyun monitörleri bundan sonra Agon markası altında bu yıl içerisinde e, toplanmaya başlayacak. Bazı yeni monitörler var. Bize kısaca A O C'nin iki bin on altı ürün gamındaki oyun monitörlerinin özelliklerinden bahsedebilir misiniz? Bizim çok meraklı kullanıcılarımız da var. Gerek kullandığınız panel tipinden gerekse de diğer aynı panele sahip diğer üreticilerin çözümleriyle kıyasladığımızda ayrıştırıcı olan A O C'ye has özelliklerde.
Şöyle söylediğiniz doğru, Agon serisi diye bir e, yeni marka yaratmaya çalışıyor bu sene A O C. E, yaz aylarından itibaren bunlara Agon serisinin ürünlerini Türkiye'de ve dünyada satışına başlayacak. E, şu anda burada yayın, te, testte kullandığımız ya da e, gösterdiğimiz ürünlerden <clears throat> kavisli olarak mesela otuz beş inçlik bir monitör var, e, gaming e, oyuncular için tasarlanmış olan. Bunun yanına Agon serisiyle birlikte yaklaşık altı tane farklı kavisli e, yirmi yedi inçten yine otuz beş inçe kadar çeşitliliği olan ürünler eklenecek. E, bunlar M V A panel, I P S panel e, şeklinde farklı panellerden, <clears throat> kaliteli panellerden kullanılacak. Bunun yanı sıra tabii ki oyuncuların daha çok tercih ettiği çözünürlükle alakalı olarak dört K çözünürlükte ekranları var. Yine oyuncular tarafında e, tasarlanmış, kullanılan üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış çözünürlüklü, daha fazla detayı bir anda, daha fazla içeriği bir anda ekranda görebilecekleri yirmi dört inçten yirmi sekiz inçe kadar çeşitleri olan yaklaşık toplamda sekiz farklı, dokuz farklı yeni modeli olacak bu sene içerisinde A O C'nin. Şu anda Türkiye'de sattığımız standart ürünlerimiz var. Oyuncular deyince aklımıza ilk gelen tabii ki tepkime süreleri. Minimum tepkime sürelerinde yüksek tazeleme hızlarında ürünler arıyor oyuncularımız. Burada iki yüz kırk hertz'e kadar desteği olacak olan Agon serisi ürünlerimiz olacak A O C'de. Şu anda Türkiye'de satılan yüz kırk dört hertz'lik bir milisaniyelik T N panele sahip bazı ürünlerimiz zaten var, mevcut, Hı hı. satılmakta. Ama bunların çeşitliliği artacak. Ee, bununla birlikte tasarım ürünleri de olacak. Çünkü Agon sadece teknik özellikleriyle değil, oyunculara biraz da tasarımıyla da olsun, dizaynıyla da olsun, işte arkasından led aydınlatması tasarımları, renkli, e, bazı kapakları, çerçevesiz ürünler gibi, işte çerçevesiz kavisli ürünler gibi, üç dört tane kav-, e, kavisli ürünü birleştirerekten tamamen oyuncuyu saran, e, teknolojik bazı, e, yatırımlar yapmak amacında açıkçası. Şubat, e, özür dilerim, Temmuz ayından itibaren, e, Agon serisinin yayınlanmasıyla birlikte Her ay e, belki de bir, belki de iki tane yeni yeni ürünlerimiz Türkiye'de tanıtılmaya başlanacak.
Aslına bakılırsa burada otuz beş inç boyutunda bir monitörünüz var yine e, A O C'nin Gaming serisi altında duyurdu. Bu arada e, o monitörün tazeleme hızı yüz altmış hertz seviyesinde, aynı ekran boyutuna sahip olup aynı paneli kullanan iki yüz hertzlik bir monitör piyasada var rakibinizde ama o G-SYNC destekli panelin overclock olmasına izin veren bir çözümdü. Öyle zannediyorum ki sizin de burada aslında yol haritasını gösterdiniz.
iki yüz kırk hertz'e kadar.
Sanırım iki yüz kırk hertz tarafında T N panel kullanan yeni modeller gelecek.
Doğru. Doğru. yirmi beş inçlik e, bir ekranımız olacak, iki yüz kırk hertz'i destekleyen, iki yüz, iki yüz hertz'i yüz altmış beş, yüz yetmiş beş gibi çeşitli hertzlerde, e, çeşitli boyutlarda ekranlarımız olacak dediğiniz gibi. Sizin de bahsettiğiniz gibi tabii ki G-SYNC gibi, freesync gibi, e, game, yani oyuncular için çok önemli olan yeni teknolojilerin hepsi bu ürünlerin içerisinde olacak. Eğer önümüzdeki günlerde farklı teknolojiler yayınlanırsa Ago, e, Agon serisi, A O C monitörler bunların hepsine sahip olacaklar ve bunun üzerine yatırım yapılmaya devam edilecek.
Peki ben size şunu sorayım o zaman. Geçtiğimiz sene Computex fuarında Tayvan'da e, konuştuğum üreticilerden bir tanesi otuz beş inç boyutundaki kavisli monitör seviyesinde o monitörü alabilecek, o monitöre erişim sağlayabilecek kullanıcıların bir kısmının e, bu kavisli monitörlerden üç tane alarak o çevresel görüntü olayını çok daha başka bir boyuta taşımak istediklerini söylemişti ama e, oradaki temel faktör, e, et, e, kriterlerden bir tanesi şu an otuz beş inçe çerçeve kalınlıkları hala biraz fazla olduğu için merkezdeki görüntüyü kaçırma durumu söz konusu ama ondan ziyade benim sormak istediğim soru şu. E, velev ki çok paramız var. Velev ki piyangodan parayı bulduk, vurduk, evet. Sayısal loto bize çıktı vesaire. E, üç tanesini alabilmek şansı yakaladık diyelim. Şimdi üç tane monitör söz konusu olduğu zaman arka taraftaki taşıyıcı ünitelerde büyük önem taşıyor. Stand dediğimiz ayaklar büyük önem taşıyor. Şimdi yanlış bilmiyorsam bir ya da iki rakibinizde kendi markasında standları da var. üç tane monitörü çevresel e, surround view dediğimiz kurulumu yapabilecek şekilde. Sizde yok. Şu soruyu sormak istiyorum. Agon markası altında monitörlerle birlikte yine monitörlerin e, kullanımında ihtiyaç olabilecek bir takım aksesuarları da sunacak mısınız?
Aynen, çok doğru bir noktaya aslında parmak bastınız. Dediğiniz gibi bu tarz kullanımlarda arka tarafı destekleyecek aksesuarlar da mutlaka olacak. Ee, aynı şekilde hem kavisli olsun ürünlerin bir arada tutabilecek e, taşıma aparatları, askı aparatları gibi şeyler de önümüzdeki dönemde e, planlanıyor şu anda. Tabii bu ilk anda hemen olabilecek bir şey değildir belki. E, bunu yapmak için mutlaka bir piyango <laughs> bulması gerekiyor belki bir kullanıcıyı, açıkçası söylemek gerekirse. Dün de biz burada iki tane kavisli monitör aslında bir araya getirdik. Dediğiniz gibi buradaki ürünün şu anda çerçevesi çok kalın olduğu için merkezde ekranın tam ortasında arabayı, mesela araba yarışında yakalayamıyorsunuz ve tam ortasında kalıyor ama otuz beş inçlik Agon ürünlerinde çok ince çerçeveli ürünler olacağı için bu tarz tasarımları da destekleyecek aparatlarla birlikte kullanımını artacağını tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde.
Alan derinliğini yakalayamıyoruz. Peki eminim yine bizi izleyen e, takipçilerin bir kısmı merak ediyordur. Şimdi Philips'te ambilight adını verdiğiniz bir teknoloji var. Monitörün arka tarafına yine e, monitörün etrafına dizilmiş ledlerle görüntüye bağlı bir takım ışık yansımaları yaparak görsel deneyimi arttırabiliyor. Şimdi aynı grubun iki farklı şirketi A O C ve Philips.
Gaming monitör olayında ışıklandırma, bu L E D'li bir takım e, özelleştirme, kişiselleştirme imkanları rakiplerinizde var. Sizin buradaki monitörlerde yoktu ama sizde de olacağını biliyorum özellikle Agon serisi altında. Mesela böyle bir organik bağ oluşabilir mi? Mesela ambilight teknolojisini biz A O C'nin bir oyuncu monitörlerinde görebilir miyiz?
Aslına bakarsanız göremeyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü ambilight teknolojisi Philips'in kendi patentinde olan bir e, teknoloji. Televizyon tarafında daha çok kullanılan bir teknoloji. Biz monitöre bunu yansıttık. E, geçen senelerde bu tarza benzeyen birkaç ürünümüz oldu. Onların şu anda üretimi de bitti artık. Hatta burada yeni bir Ambiglow adı altında bir ürünümüz var.
Projektörlerle.
E, bu da böyle ayak tabanından ışığın yansıtıldığı bir ürün. Daha çok hani e, tasarımla ilgili, ambiyansla alakalı bir ürün. İçerinin, içeriğin rengini veriyor ama tam olarak bu Ambilight'taki gibi bütün renkleri aynı anda vermiyor tabii ki. En ağır, baskın olan rengi sadece tek olarak yansıtabiliyor. İşte bunu bir çocuk odasında, bir oturma odasında e, ekranı kullanmadan sadece bir gece lambası ya da bir ambiyans yaratmak için kullanma şansınız olabiliyor. Saatle e, durdurabiliyorsunuz, işte kurabiliyorsunuz, kaçta açılsın, kaçta kapansın gibi. Ama A O C tarafında bu teknolojiyi maalesef hani arka taraftaki yansıtma olayını kullanmayı şu ana kadar bize ulaşan bir bilgi olmadı ama zannetmiyorum ki olsun. Hani çünkü bir yandan da kendim de ben amatör bir oyuncuyum, hani kullanıyorum. Ee, Ambiglow'dan önceki bir ekranımızda ben bazı oyunlar oynamaya çalıştım Philips'te açıkçası ama hani oradaki o arka taraftaki ışık değişiklikleri, e, farklılaşması, ışığın yansıması beni rahatsız etmişti. Tabii ki bunu profesyonel oyuncular için nasıl yansıyacaktır onu bilemem ama şu anda Agon serisinde sadece sabit, farklı renkler seçebileceğiniz arkaya yansıyan e, L E D ışıklandırmalar olacak.
Aslında televizyon tarafında Ambilight'in geldiği son nokta, örneğin geçtiğimiz sene İ F A'da gördüğümüz bir televizyon vardı. dokuz tane projektörle ekrandaki görüntüyü blur bir şekilde, yani hani buğulanmış bir şekilde duvara yansıtarak o görüntünün daha büyük hissedilme etkisine vermesi açıkçası bir oyuncu monitöründe bunu görmek gerçekten heyecan verici olabilir. Çok kısaca Philips tarafından da bahsedelim. Şimdi Philips tarafında burada çeşitli monitörler var. kırk üç inç boyutunda bir dört K monitör, yirmi yedi inç boyutunda bir beş K monitörümüz var. Ee, beş K tarafında şöyle bir durum söz konusu. Şimdi sizde var, başka üreticilerde de var ama durum şu. iki bin dolara yakın bir fiyatlandırması var beş K monitörlerin. Bir de üzerine birkaç yüz dolar daha koyduğunuzda beş K ekrana sahip bir iMac alabilme durumu söz konusu. Yani tam fonksiyonlu bir bilgisayar <laughs> sahibi oluyorsunuz. Şimdi evet. Bu maliyetler ne zaman düşer sizce? Yani sonucunda evet, şimdi beş K çok niş bir ürün tüketici grubuna hitap ediyor. Hakikaten profesyonel olmanız gerekiyor artık o çözünürlüğe çıkmanız için. Çünkü dört K'dan beş K sanki bir K artış var gibi düşünülüyor ama etki olarak bambaşka bir çözünürlük seviyesine çıkmış. O piksel sayısı yüzde ellilerin üzerinde artmış oluyor. Ee, yani bu beş K'yı biz zaten belki pek çok kişi şunu soruyordur. Abi beş K'ya bak, dört K'yı daha hala erişilebilir seviyelerde almadık ama ben teknolojinin gidişatı açısından böyle sormuş olayım.
Aslına bakarsanız anlıyorum.
Aslına bakarsanız hani geçen sene ilk dört K yayınlandığı zamanki fiyatlarla şu anki fiyatlar arasında ciddi bir fark var. Yani hızlı teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki yerine gelen ürünün fiyatları tabii ki yavaş yavaş aşağıya doğru gidiyor. Bu biraz da tabii ki arz taleple de alakalı fiyatlandırma. Ne kadar çok üretilirse dünya çapında bu paneller, beş K'da kullanılan panellerden ne kadar fazla üretilir, ne kadar fazla e, bu ürün satılmaya başlarsa bununla birlikte fiyatı da aşağıya doğru kayacaktır tabii ki.
Hı hı.
Ama dediğiniz doğru, şu an için gerçekten çok ciddi bir e, maliyeti olan bir ürün. Zaten son kullanıcı tarafında hani e, standart bir ekran kullanımı yapan bir kişi için de beş K çözünürlüğün e, destekleyen bir ekrana ihtiyacının olduğunu pek zannetmiyorum ama e, sadece profesyonel e, tasarım yapan, grafik işleri yapan, fotoğraf işleri yapan belki kullanıcılar tarafından tercih ediliyor. Herhalde önümüzdeki bir yıl sonrasında belki biraz daha hani e, alınabilir fiyatlar seviyesine düşme şansı olacaktır tahmin ediyorum.
Bu arada size takdir ediyorum. Bayağı samimisiniz. İki tane monitör yan yana götürün. Çerçeveleri kalındı. Gerçekten odak dağıldı. Sonra fiyatlar yüksek. Hakikaten bunu herkes söylemiyor. Gerçekten bu önemli bir detay. Burada bir monitör daha var. Ee, Quantum Dot, Dot teknolojisine sahip olan.
Evet.
Biz bunu televizyonlarda bir, birkaç yıldır görüyoruz. İşte L G başlattı, şimdi Samsung vesaire üreticiler de girdi o topa. İşin arka tarafında kimyasal formülasyonlara kadar inmeye belki gerek yok. Çok küçük nanokristallerin kendi boyutlarına göre ki iki nanometre ile on nanometre arasında farklı boyutlardan bahsediyoruz. Ee, renk üretmesi ve tabii burada nanokristaller aslında panelin önüne yerleştirildiği için ortaya çıkan tabii parlaklık ve yine kontrast da daha yüksek oluyor. Önemli bir teknoloji ama şimdi buradaki bazı yeni monitörlerde mesela ben standın yükseklik ayarına izin vermediğini gördüm. Tamam, bunlar çok tüketiciden ziyade kurumsal sınıf ürünler. Örneğin bankada çalışan önüne koyulması için belki dizayn edilmiş ürünler ama yani şimdi doktorlar diyor ki boyun sağlığı için, boyun fıtığına yakalanmamak adına görüntünün tam göz hizasında olması gerekiyor. Dolayısıyla hani bu sizce bir eksiklik mi? Yani siz neden ya da yok? <laughs> Onu merak ediyorum.
Şöyle, e, tabii ki Philips ürünlerinin içerisinde bahsettiğiniz tarz özellikleri olan, yükseklik ayarı yapılan, hatta bunun ötesinde ergo sensör, ergo sensör diye e, adlandırdığımız, dediğiniz gibi insanın karşısına oturduğu zaman pozisyonunu algılayıp ona göre sürekli pop-up'larla kendisine bilgi veren teknolojileri var. İşte boynunuz kırk beş derece yatık, iki saattir ekran başındasınız, kalkın kahve için, yürüyün hareket edin gibi hatırlatmalar yapan bazı yazılımlara ve teknolojilere de sahip Philips ürünleri.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu bahsettiğimiz Quantum Dot Color adı altındaki rengin işte maksimum derecede kullanılabildiği ürünler aslına bakarsanız daha çok hani alınabilir fiyatlar derecesindeki son kullanıcılarda biraz daha amatör iş yapan, hani fotoğrafçılık yapıyordur ama profesyonel, artık o biraz daha profesyonel giden var aslına bakarsanız o işlerde.
Düğün fotoğrafçısı. Yok, sayıları o kadar çok arttı ki yani o işi amatör olarak yapanlar da var.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Yani o tarzda evin içerisinde e, ama maksimum renk e, gamına sahip olan ürünleri kullanmak için ama aynı zamanda çok da fazla para harcamak istemeyen kullanıcılar için yaratılmış ürünler. Ama dediğiniz doğru, bu ürünleri farklı tasarımlarla E, sağlık açısından göz hizasına çekebileceğiniz, altına kitap kutu koyaraktan ayarlamak yerine direkt ekran üzerinden ayarlayabileceğiniz ürünlerin olması daha faydalı olur. Ama bizde zaten mesela bu beş K dedik, monitör dedik. E, sadece çözünürlüğüyle değil, aynı zamanda renk doygunluğuyla alakalı özellikleri de var. Onun dışında arkada başka ürünlerimiz de var. yirmi dört inçlik dört K bir ürünümüz var mesela. Onda da yine yüzde doksan dokuza kadar Adobe R G B desteği olan, e, bir ürün. Onda mesela yükseklik ayarı yapılabiliyor. Daha çok kullanıcıların, e, tercih edebileceği ürünler. Ee, ev kullanıcıları için evet sabit bir ayağı olan ürünler ama alınabilir fiyatlarda maksimum özelliği sağlayacak ürünler aslında.
Son olarak şunu söyleyeyim. Buradaki zaten sunum itibariyle ben şunu anladım. Philips ürünleri biraz daha sanki kalibrasyon daha iyi yapılmış. Renk üretim konusunda hani biraz daha fazlasını veren ve e, aldığınız zaman örneğin işte Adobe'nin renk, renk paletindeki tüm o renkleri yüzde yüz garanti edeceğiz tarzında bir söyleme sahip bir monitör gamına doğru gidiyor gibi, bilmiyorum, yanlış mı hissettim?
Yok, doğru hissettiniz. Bunlarla ilgili çeşitliliğimizi arttırıyoruz. Buraya zaten biz bugün, e, yurt dışından ürün müdürlerimizle birlikte geldik bu teknolojileri daha iyi anlatsınlar diye. Burada sadece iki üç tanesini gösterebiliyoruz ama bununla ilgili çok daha fazla çeşitliliğimiz önümüzdeki dönemde de olacak. Daha fazla renge yönelik teknolojilerin kullanıldığı, daha doygun, daha net, yani gördüğünüz bir rengi ekranda tam olarak görebilmenizi sağlayan teknolojilerin kullanıldığı ürünler önümüzdeki günlerde gelecek.
Evet, bunları duymak gerçekten e, önemli ve güzeldi. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.